Evet arkadaşlar, bugün devam ediyorum koşmaya. Sizi de yanınıza alacağım. Bütün Berlin güzellikleri koşa koşa, bütün ormanları <laughs> hayırlısıyla tabii, bilmiyorum ne kadar beceririm ama niyetim var. Bütün güzellikleri koşarak keşfetmek. Çok fazla yoruldum ama durmak istemiyorum. Evet. Az kaldı. Çok az kaldı. İyiydi. Çok iyiydi. Beğeni bekliyorum. Ve önemli olan, devam edeceğiz.